Anladım.
Adam onu ne kadar ciddiye, salona gidip de manita kesiyorsa bir ay sonra bir sikim olmayacak.
Doğru söylüyorsun. Olmaz. Salonda hocam merak ettiğim şey var. Ben şimdi salonu yeni açan adamım. Bana tavsiyelerin ne olur mesela?
Şimdi sana tavsiyem ne olur biliyor musun dayı? Bir, müşterilerle çok muhatap olma. Bak ben bir oldum, mahallenin orospu, orospusuna döndüm.
Nasıl yani abi?
E, ya şimdi adama mesela geliyor, biraz fazla samimi oluyorsun ya.
Evet.
İşte aidatı geliyor. Ya hocam işte elli liram var, kırk liram var, otuz liram var. Ya şimdi ya işte bir daha iki ay veririm, şöyle olur, böyle olur. Yüz lira da tamam diyordum, ver amına koyayım elli lira. Tamam mı? Kurtarayım diye.
Evet.
O tip muhabbete girmeyeceğim abi. Ha, onun sana bir artısı olur, eksisi de olur. Adam seni sevdiği için gelir. Mesela benim salonda otuz tane adam vardı.
Anladım.
Harbiden beni sevdiği için gelirdi.
Anladım.
Sövsem de gitmezdi amına.
Evet.
Kadir abi bizim babamızdır, büyüğümüzdür. Tabii şimdi genç olsan da adamı sövsen daha çok alınır.
Tabii.
Ben mesela pezevenkler derdim, şerefsizler, ana avrat.
Doğru.
Öyle bir şey yok da. Ee, yani çok fazla yani e, ya nazım geçmese racon kesse de döverdim onu mesela.
Nazım sözün geçiyordu yani. Tamam. Yani.
Ee, ama e, tabii öyle sövme, ana avrat sövme falan filan yok tabii. Yani hıyarlar, pezevenkler. Yani e, bir disiplin olacak değil. Adam geldiği zaman tamam. Şimdi spora geliyor adam, mekan senin diye de milleti de sikemez.
Doğru.
Biraz rahat edecek ama bir kurala da uyacak yani.
Doğru söylüyorsun.
Paldır küldür girer millet. Oğlum galoş tak ya hocam galoştan mı? İyi tamam. E, biri ne diyor, öbürü ne diyor, iş karışıyor yani. Bir disiplin olacak ya.
Doğru. Anladım. Şimdi atıyorum mesela adama diyorum ki kardeşim içeriye biz buraya senin salonda öyledir. Bir yere kauçuk serdik. Dünya para biliyorsun aldım onu. Ya oğlum gelirken temiz ayakkabı giy.
Aynen.
Temiz ayakkabıyla gidiyor. Şimdi hocam biz getirmemişiz ya o ya bu ya. Ya bir şey söylüyorsun alınıyor. Ben de arada kaldım. Ulan dedim bu adamlar bu işi nasıl yapıyor? Merak ettim. Sen bu işi yıllarca yaptın. Doğru mu hocam? Kaç sene yaptın?
Aynen. Ya ben de bak nasılydı biliyor musun? Benim laminattı.
He,
Paldır küldür giriyordum hemen.
anladım.
İlk etapta biz onu e, biraz şey verdik ya, böyle saldık. Ondan sonra toplaması zor.
Ha, baştan sıkacağım.
Ama millet de bak şunu mesela seviyor. Şimdi ben de öyleyim mesela. Ben de old school derler ya, e, old school mu derler ne?
Evet. Old school, old school.
He, ben ona eski salon diyorum.
Evet.
Şimdi biz paldır küldür girerdik, terlerdik. Bir, o zaman kadın da pek yoktu salonlarda.
Doğru. Eskiden
Ee, yani insan salona şimdi galoş giy. Ee, hatta ben İzmir'de bir salona gittim bir ara. Manisa'da çalışıyordum.
evet.
Hocam galoş giy, havlun elinde, işte terleme, ağır çalışma. Adam yirmi beş kiloluk dumbbell almış. Ya dedim amına koyayım esir miyiz ya?
Nereye geldik?
Askerlik gibi amına koyayım. Bir gün çalıştım, yürüdüm gittim.
<laughs>
Şimdi o şekilde de olmayacak ama bir disiplini de olacak yani salonun.
Olmaz. Anladım.
Şimdi dediğin gibi kauçuk bir de şöyle bir şey, kauçuğu patlat zedeliyor.
Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Ya laminat yap. Aslında bence kauçuk var ya salonlarda iyi bir şey değil. Laminat yapacaksın. Dumbbell'la çalıştığın yeri laminat yapacaksın.
He.